Benfica forması giyen milli yıldız Orkun Kökçü, transfer döneminin en çok konuşulan isimlerinden biri olmaya devam ediyor. Türkiye'den Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın radarında olan yirmi dört yaşındaki oyuncunun tercihinin Beşiktaş olacağı iddia edilmişti. Sadece B E Ş I K T A Ş A evet yıldız oyuncunun Türkiye'ye transferinin gündeme gelmesi halinde sadece Beşiktaş'a, evet, diyeceğini hem yakın çevresine hem de menajerine ilettiği iddia edilirken, İngiliz basını oyuncunun Avrupa'nın dört kulübünün radarında olduğunu yazdı. dört Avrupa devinin listesinde, İngiliz basınından Caught Offside'in haberine göre, Kökçü'yü Premier Lig ekiplerinden Liverpool, Manchester United ve Tottenham, Serie A'dan ise Inter yakından takip ediyor. Tahminlere göre Benfica'nın oyuncu için kırk milyon euro talep edeceğinin aktarıldığı haberde, Kökçü'nün tercihinin Liverpool olduğunun altı çizildi. Liverpool'da teknik direktörlük koltuğuna oturan Arne Slot, daha önce Feyenoord'da birlikte çalıştığı öğrencisini yeniden kadrosunda görmek istiyor. Manchester United'ın başına geçen Ruben Amorim ile Tottenham'da yıldız futbolcunun durumunu yakından izliyor. Hakan yerine Orkun. Öte yandan Portekiz basınından A Bola ise Galatasaray'a transferi durumunda Inter'in, Hakan Çalhanoğlu yerine Orkun Kökçü'yü düşündüğünü yazdı. Bu doğrultuda İtalyan ekibinin Kökçü'nün yakın çevresiyle temas kurmaya başladığı aktarıldı. Haberde, Kökçü'ye yakın bir kaynağında Kökçü'ye Türkiye'den de ilgi olduğunu, Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın durumu yakından izlediğini ancak şimdilik Türkiye dışında rotalar düşündüklerini söylediği yazıldı.